Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır yufkalarla el açması lezzetinde muhteşem bir börek tarifi hazırladım. Akşamdan yapıp sabah pişiriyoruz. Hem çok güzel kabarıyor hem de lezzeti muhteşem. Buyurun yapımına geçelim. Böreğimizin yapımına sosunu hazırlamakla başlayalım. Sosu için uygun bir kabın içerisine iki adet yumurta, bir su bardağı sıvı yağ ve bir buçuk su bardağı sütü alıp güzelce karıştırıyorum. Yumurta, sıvı yağ ve sütü güzelce karıştırdım. Sosumuz hazır. E, hemen sosumu kenara alıyorum ve yufkalarımı hazırlıyorum. altı adet hazır yufka kullanacağız. Ben marketten almış olduğum yufkayı kullanıyorum. El açması yufka bulursanız çok daha güzel olur. Almış olduğum paketin içerisinde altı adet yufka vardı ve her altısını da kullanacağım. Pişireceğim tepsinin içerisine pişirme kağıdını serdikten sonra, e, yufkamın bir tanesini tepsinin tabanına yerleştiriyorum. Daha sonra üzerine bir kepçe kadar hazırlamış olduğum sostan gezdiriyorum. Her tarafına, e, güzelce sosu gezdirdikten sonra diğer yufkalarımı parçalayarak sırasıyla tepsiye dizeceğim. altı adet yufkanın bir tanesini tepsinin tabanına yerleştirdikten sonra geriye kalan beş tanesinin iki buçuk tanesini alta, iki buçuk tanesini de üste gelecek şekilde ayarladım. Tam ortasına da peynirli harç kullanacağım. Her yufkayı parçalayıp tepsinin her tarafına düzgünce yayıp üzerine sostan gezdiriyorum ve bütün yufkaların bitene kadar aynı işlemi uygulayacağım. Her defasında bir adet yufkayı parçalayıp tepsiye diziyorum. Daha sonra bir, bir buçuk kepçe kadar sosumdan gezdirip kepçenin ters tarafıyla sosumu güzelce yayıyorum. Daha sonra diğer yufkayı diziyorum. E, sosumuzu yufkalarımıza yetecek şekilde paylaştırarak ayarlayalım. iki adet yufkayı aralarına sos gezdirip tepsiye dizdikten sonra üçüncü yufkanın yarısını tepsiye yayıp bu defa, e, iç harcımı yerleştiriyorum. İç harcı olarak ben lor peyniri ve kaşar peyniri karışımı kullandım. Sizler dilediğiniz peyniri ya da dilediğiniz iç harcını kullanarak bu böreği yapabilirsiniz. üç yüz gram lor peyniri ve yüz gram kadar da rendelenmiş kaşar peyniri kullandım. Tabii peynir miktarını da yine kendiniz ayarlayabilirsiniz. Eğer bol malzemeli seviyorsanız daha fazla da ekleyebilirsiniz.
İç harcımı tepsinin her tarafına düzgünce yaydıktan sonra iç harcın üzerine bir kepçe kadar sosumdan gezdiriyorum. Bu kısmı lütfen atlamayın. E, hem lezzet verecektir hem de sosumuzun içerisindeki yumurta sayesinde peynirlerin dağılmadan birbirini tutmasını sağlayacaktır. E, bunu mutlaka yapın. İç harcımızı yerleştirdikten sonra geriye kalan iki buçuk yufkayı da harcın üzerine her defasında aralarına sostan gezdirerek yerleştiriyoruz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz sizlerden küçük bir ricam olacak. Tariflerimi beğeniyorsanız ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bütün yufkalar bittikten sonra tepsinin kenarında taşan yufka parçalarını da içeriye doğru katlayalım ve geriye kalan bütün sosumuzu üzerine gezdirelim. Sosumuzu gezdirdikten sonra son olarak üzerine bir şişe maden suyu gezdireceğiz. Daha sonra hava almayacak bir şekilde üzerini streç filmle kapatıp buzdolabında bir gece boyunca dinlendireceğiz. Tabii vaktiniz yoksa maden suyunu döktükten sonra da pişirebilirsiniz. Yine e, çok güzel olur, kabarır ama dinlenince daha da güzel oluyor. E, eğer imkanınız, vaktiniz varsa mutlaka dinlendirin, daha sonra pişirin. Şimdi tepsinin üzerini hava almayacak bir şekilde kapatıyorum. Daha sonra buzdolabında bir gece dinlendiriyorum. Bu böreği mutlaka buzdolabında dinlendirin. Dışarıda kesinlikle bırakmayın. Bir de eğer ki hemen pişirmek istemezseniz böreğinizi bu şekilde hazırladıktan sonra derin dondurucuda dondurup dilediğiniz zaman çıkartıp pişirebilirsiniz. Su böreği gibi yapabilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor. Çok da lezzetli oluyor. Her zaman elinizin altında böreğiniz hazır olur. Sadece geriye pişirmesi kalır. Böreği bir gece boyunca buzdolabında dinlendirdim. Üzerindeki streci kaldırdım ve şimdi fırına pişmeye gönderiyorum. yüz seksen derece ve fanlı ayarda pişireceğim. Benim fırınımda toplamda elli dakikada pişti. Pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Lütfen buna dikkat edelim. Ve fırındaki pişmiş hali gerçekten muhteşem bir şekilde kabarıyor. Zannedersiniz ki el açması börek yapmışsınız. Lezzeti de aynı şekilde öyle. Bu tarifi mutlaka deneyin ve denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşın. elli dakikanın sonunda böreğimi fırından aldım. Altı üstü nar gibi kızarmış. Gerçekten muhteşem görünüyor. E, böreğin şimdi soğumasını bekleyeceğim. Ben e, çıtır kalmasını istediğim için bu aşamada üzerini örtmüyorum. Eğer yumuşak olsun istiyorsanız bir bezle üzerini örtün ve soğuduktan sonra dilimleyin.
Börek soğuduktan sonra bu kabarması da tabii ki sönecektir. E, ama bu kabarma sayesinde böreğimizin içi çok güzel bir şekilde pişiyor. Börek soğusun, sizlere son halini de göstereceğim. Ve böreğimiz soğudu. E, dışı çıtır çıtır gerçekten. Dediğim gibi eğer yumuşak olsun istiyorsanız üzerini bir bezle kapatabilirsiniz. Şimdi dilimleyip sizlere e, iç kısmını da göstermek istiyorum. Bir de siz değerli takipçilerimden bir ricam var. Sizlerin beğenmesi ve yorum yapması benim için çok önemli. Sizler yorum yapıp beğendiğiniz zaman tariflerim çok daha fazla kişiye ulaşıyor ve e, izlenmesi de artıyor. Ama sizler bu konuda geri durduğunuz zaman maalesef izlenmiyor. E, ayrıca tariflerimi deneyen arkadaşlarımdan da özellikle bir ricam var. Tarifleri denedikten sonra olumlu ya da olumsuz yorum yaparsanız tarifleri deneyecek olanlara da fikir vermiş olursunuz. Bu konudaki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Ve böreğimiz artık servise hazırdır. Siz böreğin son halini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bugün sizlere hazır yufkayla el açması lezzetinde ve kabarmalara doymayan muhteşem bir börek tarifi hazırladım. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı bekliyorum. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.